Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen güzel yüzü, güzel oyuncu olan Fahriye Evcen'den yeni görüntüler geldi. Evcen moda dünyasında ilk adımını attı. İşte arkadaşlar, Fahriye Evcen'in yeni projesinden olan yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.